Türk kahvesinin merkezindeki o büyüleyici çelişkiyle başlayalım. Düşünsenize, kahve yetiştirilmeyen bir ülkeden nasıl oluyor da dünyaca ünlü bir kahve kültürü çıkıyor? Bu hani bal tutan parmağını yalar derler ya, onun ötesinde bir şey. Bu resmen bal kavanozunun kendisine isim vermek gibi bir durum. İşte bu bölümün temel sorusu tam olarak bu. Bu anlatı boyunca bu gizemi birlikte çözeceğiz. Zaten bu durum Türk kahvesini sadece bir içecek değil, aynı zamanda müthiş bir kültürel fenomen haline getiriyor. Pekala, hadi bu konuya bir dalalım. Biliyor musunuz, Türkiye'de kahve yetiştirmek için denemeler yapılmış ama ticari olarak bir türlü istenen verim alınamamış. Buna rağmen Türk kahvesi dünya çapında bir marka. Bu gerçekten de tam bir anomali, bir paradoks. Ve işte bütün meselenin kilit noktası bu. Kahvenin Türk kimliği, çekirdeğin geldiği topraktan değil, tamamen hazırlanışından, tarihinden ve etrafında şekillenen o zengin ritüellerden geliyor. İşte bu kültürel sahiplenme her şeyi değiştiriyor. Şimdi isterseniz biraz geçmişe gidelim. Kahvenin Osmanlı İmparatorluğu'na ve oradan da tüm Avrupa'ya uzanan o maceralı yolculuğuna bakalım. Çünkü bu sadece bir içeceğin değil, bir kültürün de yayılma hikayesi. Her şey 16. yüzyılda başlıyor. Bakın, kahve 1540'larda Osmanlı topraklarına ulaştıktan sadece birkaç yıl sonra 1551'de İstanbul'da ilk kahvehane açılıyor ve sosyal hayatın tam merkezine oturuyor. Oradan da bir sonraki yüzyılda bütün Avrupa'yı etkisi altına alacak bir yolculuğa çıkıyor. Ama durun, bu yolculuk hiç de öyle güllük gülistanlık değildi. Kahve ilk zamanlar sık sık yasaklı damgası yedi. Tıpkı 1511'de Mekke'de olduğu gibi. İlk başta uyuşturucu ya da alkol gibi görülüp çok sert tepkilerle karşılaştı. Ama tutkusu o kadar güçlüydü ki hiçbir yasak çok uzun sürmedi. Ve işte hikayenin en ilginç dönüm noktalarından biri. O dönem rahiplerin şeytan içkisi dediği kahveyi tadan Papa 8. Clement, tadına o kadar hayran kalıyor ki efsaneye göre onu vaftiz ederek Hristiyan dünyasının da kapılarını bu içeceğe sonuna kadar açıyor. Ne kadar ilginç değil mi? Tarihsel yolculuğu bir kenara bırakıp şimdi de Türk kahvesine Türk kahvesi yapan o eşsiz hazırlama yöntemine odaklanalım. Çünkü bütün sır, bütün sihir aslında burada yatıyor. Tanım aslında çok net ve basit. Onu dünyadaki bütün diğer kahvelerden ayıran en temel özellik bu. Telvesi fincanın bir parçası. Yani filtresiz demleniyor ve telvesiyle birlikte sunuluyor. Bu, başka hiçbir demleme yönteminde göremeyeceğiniz bir şey. Peki bu benzersizliği yaratan o ince detaylar neler? Her şey neredeyse pudra kıvamındaki o inanılmaz ince öğütmeyle başlıyor. Sonra diğer kahvelerin tam aksine şeker pişirmeden önce ekleniyor. Ardından yavaş yavaş kısık ateşte pişiriliyor. Asla filtrelenmiyor, preslenmiyor ve son olarak telvesiyle birlikte servis ediliyor. İşte bu dört adım onu eşsiz kılıyor.
Ama bilirsiniz, her kuralın bir istisnası, her geleneğin de bir ustası vardır. Genellikle Türk kahvesinin soğuk suyla yapılması gerektiği söylenir, değil mi? Ama şimdi size İstanbul'un efsanevi kahve ustalarından rahmetli Cemil Usta'nın bu kuralı yıkan özel tekniğinden bahsedeceğim. Cemil Usta'nın Manda Batmaz adını verdiği o meşhur köpüğün sırrı işte bu adımlarda gizli. Önce kahve ve şekeri kuru kuru karıştırıyor, sonra çok az sıcak suyla bir macun kıvamına getiriyor ve en sonunda yine sıcak su ekleyerek pişiriyor. Sonuç mu? Üzerinde mandanın bile batmayacağı söylenen o efsanevi köpük. Peki ya ağzınıza telve gelmesinden hiç hoşlanmıyorsanız? İşte size harika bir tüyo, adeta bir sihirbazlık numarası. Kahvenizi fincana koyduktan sonra tam ortasına sadece bir damla soğuk su damlatın. Birkaç saniye içinde tüm telvenin dibe çöktüğünü göreceksiniz. Deneyin, şaşıracaksınız. Kahvenin hazırlanışını öğrendik. Peki onu bu kadar özel kılan kültürel anlamı ne? Şimdi işin ritüel kısmına, yani bu içeceğin ruhuna iniyoruz. Çünkü sunumun kendisi başlı başına bir sanat. Yanındaki su, lokum ve sunum şekli, bunlar basit bir ikramdan çok daha fazlasını ifade ediyor. Ve tabii ki birazdan detaylarına gireceğimiz o meşhur tuzlu kahve geleneği var. Şimdi çok yaygın bir yanılgıyı düzeltelim. Kahvenin yanında gelen o su, sanılanın aksine kahveden sonra ağızdaki telveyi temizlemek için değil. Asıl amacı kahveden önce içilerek damağı diğer tatlardan arındırmak ve sizi kahvenin o zengin lezzetine tam olarak hazırlamak. Ve işte o meşhur gelenek. Kız isteme törenlerinde damat adayına sunulan o tuzlu kahve. Bu aslında senin elinden zehir olsa içerim mesajını vermesi için yapılan tatlı bir sabır testidir. Kahvenin hayatın en önemli anlarına nasıl dahil olduğunun ne kadar harika bir örneği. Bu gerçekten büyüleyici. Dilimizdeki kahvaltı kelimesinin kökeni bile doğrudan kahveye dayanıyor. Kahve altı, yani kahveden önce yenen yemek. Bu, kahvenin gündelik hayattaki merkezi rolünü kelimelere döken en güzel kanıt olsa gerek. Ve şimdi en başta sorduğumuz o büyük sorunun cevabına geliyoruz. Madem Türkiye'de yetişmiyor, peki o zaman bu kahvenin çekirdekleri nereden geliyor? Hepimizin aklına hemen o türkülere konu olmuş meşhur söz geliyor, değil mi? Kahve Yemen'den gelir. Popüler inanış, Türk kahvesinin kökenini her zaman Yemen'e dayandırmıştır. Ancak bu yaygın inanış günümüzdeki gerçeği tam olarak yansıtıyor mu? İşte burası işin en şaşırtıcı kısmı. Hazır olun. Bu grafik şaşırtıcı gerçeği gözler önüne seriyor. Bakın, tarihsel olarak Türk kahvesinin kökeni, evet, Yemen ve Etiyopya çekirdeklerine dayanıyordu. Ancak günümüzde bu durum tamamen değişmiş durumda. Bugün içtiğimiz kahvelerin büyük çoğunluğunun kökeni, ekonomik sebeplerle artık Brezilya'nın Rio Minas tipi çekirdekleri. Yani o türkülere konu olan Yemen kahvesi artık neredeyse bir istisna haline geldi.
Bu yüzden eğer ilk yıllardaki o otantik tada daha yakın bir deneyim yaşamak isterseniz size bir tavsiye. Özellikle Etiyopya çekirdeklerinden taze öğütülmüş kahveleri arayıp deneyin. Aradaki o lezzet farkını hemen hissedeceksiniz. Sonuç olarak bu tüm hikaye bize şunu gösteriyor. Türk kahvesi coğrafi bir kökenden çok daha fazlası. O artık bir kültürel kimlik. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bir kahveyi Türk yapan asıl şey ne? Yetiştiği toprak mı, yoksa etrafında örülen o yüzlerce yıllık gelenek, sohbet ve paylaşılan hatıralar mı?